Selamlar sevgili can dostlarım. Bugün sizde GIMP nasıl indirilir onu göstereceğim. Buraya GIMP indir deyin. Sonra şu ilk çıkan sonuca basın. Olmadı ben alta link bırakırım. Sonra şunu Türkçe alın istediğiniz gibi. Şurada doğrudan indir deyin. Ben indirdim. Doğrudan indir. Siz bir 2-3 dakika bekleyeceksiniz. Burada gençler şöyle bir şey geliyor. Sonra burada klasörde gösterin deyin. Sonra bunu açın. Açılmasını bekliyoruz şu an. Ben de GIMP kurulu olduğu için devam etmeyeceğim. Şunu açayım. Ne açsın, şunu açsın. Biraz gençler geç açılabilir bu arada. Sıkıntı etmeyin o yüzden. Videolar. Şurada GIMP'e tıklayın yine. Açılmıyor. Nedense açılmıyor böyle. Şeyde sıkıntı var. O zaman bunu böyle alalım. Şu an klasörde bir sıkıntı var. Her neyse. Siz bunu açtıktan sonra zaten kuruluyor işte. Kuruluyor. Konuşamadım. Kuruluyor. Bak şuraya geldim. İlk önce böyle bir sistem belirtili dosya bulunmuyor. Buna tamam deyin. Sonra arkasından tıklayın bir iki defa. Sonra arkasından bir iki defa tıklayın. Bu sefer açılıyor. Gençler. Onu merak etmeyin. İstiyorsanız şu an göstermek istiyorum da açmıyor. Evet, şu an açtı. Evet tıkla. Evet'e tıklayın direkt. Şurada gençler gördüğünüz gibi Türkçe diyor. İstediğiniz burada dil seçebilirsiniz. Biz Türkçe'de kalsın. Tamam deyin. Sonra gençler sonra burada kur deyin. Kurduktan sonra biraz bekleyeceksiniz tabii ki. Kurduktan sonra yapacağınız iş şuraya gelip GIMP yazmak. Gördüğünüz gibi direkt buraya geliyor. Bu ekrana gelmiyor gençler nedense. Bilmiyorum. Böyle açabiliyorsunuz ancak.
Açılsın o da. Şu Google kapatalım. Evet, geliyor şu an. Ben altta link bırakacağım. Benim verdiğim linkten devam edin. Gördüğünüz gibi bir GIMP geldi. Buraya fotoğraf atmak istiyorsanız şu ekranı bir şey yapın. Şuradan biraz küçültün. İşte buradan fotoğraf, bende fotoğraf yok. Şu Google'dan fotoğraf alalım. Gençler, GIMP'te nasıl fotoğraf işte kesildi, işte fotoğraf böyle böyle alıyorsunuz, bir tane ne alalım? Alalım şöyle görseli bırakın diyelim. Hop, şunu şöyle alıp arkaya gelir. Gördüğünüz gibi arkaya geldi. Gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer istiyorsanız fotoğraf nasıl kesilir ve arkasına arka plan nasıl koyulur onu da atabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Gençler, görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.